One horse open sleigh. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it's to ride one horse open sleigh. Ho ho, hadi oynat göbekleri. Gözlerinle etrafa bak. Acaba Noel Baba'yı görebilecek miyiz? Şöyle etrafa bak. Bir sağa bak, bir sola bak. Dönerek bak. Her tarafa. Ay göremedim. Siz gördünüz mü? Ay yok. O zaman daha çok zıplayalım. Daha çok heyecan yapalım. Herkes ellerini kaldırsın, çanlarını. Zıplaya zıplaya. Ho ho ho. Ho ho. Ho ho ho. Ho ho ho. Ho ho ho.
Aa, bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. Noel Baba, Noel Baba gelir ama. İyi de bizim şey yapmamız lazım arkadaşlar ya. Noel Baba için hazırlık yapmamız lazım. Çünkü neden biliyor musunuz? Baksanıza burada süsler çok az.
Atatürk bayrakları var. Onlar da çok güzel süs ama çok güzel bir Türk bayrağımız var. Bir alkış yapın şöyle Türk bayrağımıza da şöyle. Aa, bak orada Atatürk de var. Atatürk'e de bir kocaman alkış gelsin. Onlar da bizimle kutluyorlar. Ne güzel yeni yılı.
Ama bir dakika. Biz biraz buraları süslememiz lazım. Baksanıza çok daha güzel süsler
bulalım, tamam mı arkadaşlar? O zaman şimdi süsleri bulacağım ama nereden bulacağım biliyor musunuz? Benim bir çantam var, o süs, süs dolu süs. Ama size göstereceğim onu. İster misiniz? Tamam. O zaman herkes şöyle poposunu tutuyor. Ha? Şöyle geriye doğru poposunu götürüyor. Götür geriye doğru. Geriye doğru götür, götür, götür. Geriye doğru götür. Birazcık şu tarafa doğru götür. Biraz bu tarafa doğru götür. Biraz bu tarafa, biraz bu tarafa, biraz bu tarafa, biraz bu tarafa. Hadi götür, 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 götür.
Ha, buradakiler bu tarafa gitsin şöyle. Buradakiler bu tarafa gitsin şöyle.
Oradaki